Bugün yirmi yedi Mart. İçimizdeki kapıları açmak. Huzur ve barış seninle olsun. Benimle bir olmak, huzurlu ve barış içinde olmak demektir diyor Yaradan. Benimle bir olmak, huzur ve barış içinde olmaktır. Çünkü huzur ve barış ruhun derinliklerinde başlar ve sonra dışarı yansır. İçsel huzuru, dengeyi bulduğun zaman her yere gidebilir ve her şeye dayanabilirsin. Hatta ölümün gölgesini üstünde hissetsen bile hiçbir şeyden korkmazsın. Çünkü o içsel huzurla birlikte hiç kimsenin bozamayacağı ve yok edemeyeceği bir dinginlik ve sükunet oluşur. Benimle gerçek ilişkini fark edip kabul ettiğinde ve bunu karmaşık bir hale getirmeden küçük bir çocuk gibi yalın bir şekilde yaptığında tüm yaşamın neşe ve şükranla dolacak. O zaman yaşamına korku giremez ve sen tehlikeden uzak bir yaşam yaşıyor ve tam olarak korunuyor olursun. Çünkü korkunun olmadığı yerde tam koruma vardır. Tehlikeye açılan kapıyı açan korkudur. Ve korku seni yaralanmaya açık bir hale getirir tatlım. Korku seni yaralanmaya açık bir hale getirir. Bu yüzden korkuyu kendinden uzaklaştır. Bırak benim huzurum ve sevgim içine dolsun ve seni sarsın. Sonsuz şükran duy. Günün mesajı. Tamam mı?